Evvel zaman içinde ucu bucağı görünmeyen bozkırların ortasında kerpiç evli, dar sokaklı küçük bir kasaba vardı. Bu kasabada ömrünü helal lokma kazanmaya adamış, sessiz ve sakin bir adam olan Hasan yaşardı. Hasan'ın dünyada tek bir varlığı vardı. O da beli bükülmüş, gözleri az gören ama kalbi dua ile dolu yaşlı annesiydi. Hasan her sabah ezanla kalkar, annesinin elini öper, abdest suyunu hazırlar ve onun hayır duasını almadan evden dışarı adımını atmazdı. Kasabalılar ona anasının Hasan'ı derlerdi, kimi bu sadakatiyle dalga geçer, kimi ise içten içe imrenirdi. Hasan ise sadece gülümser, "Benim cennetim bu kapının eşiğindedir" derdi. Hasan bir gün rüyasında çok sevdiği bir dostunu gördü. Dostu ona, "Hasan, rızkını aramak için yola çıkma vaktin geldi. Nasibin uzak bir diyarda seni bekliyor" dedi. Hasan uyandığında büyük bir tereddüt içinde kaldı. Annesini kime emanet edecekti? Ama annesi Hasan'ın yüzündeki o düşünceli ifadeyi görünce, "Oğlum, eğer yol seni çağırıyorsa git. Beni düşünme. Allah her şeye vekildir. Sadece gitmeden önce bana helalliğini ver ve dualarımı yanına al" dedi. Hasan annesinin rızasını alınca bir heybe hazırladı. İçine biraz kuru ekmek, bir matara su ve annesinin kendi elleriyle ördüğü bir yün hırka koyarak yola çıktı. Hasan günlerce yol aldı. Tozlu yolları, aşılmaz dağları aştı. Sonunda ismini duymadığı, gürültülü ve kalabalık büyük bir şehre ulaştı. Şehirde herkes bir koşuşturma içindeydi. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyordu. Hasan cebindeki az miktar parayla küçük bir han odası tuttu ve iş aramaya başladı. Ancak ne kadar kapı çaldıysa, "Bizim senin gibi yabancıya işimiz yok" cevabını aldı. Günler geçti, cebindeki son kuruş da bitti. Hasan açlıktan ve yorgunluktan bitkin bir halde bir caminin avlusuna çöktü. "Rabbim" dedi, "annemin duasını yanıma aldım. Niyetimi halis tuttum. Sen beni darda bırakma." O sırada şehrin en büyük kervan sahiplerinden biri olan Hacı Mansur camiden çıkıyordu. Hasan'ın o mahzun ama nurlu yüzü dikkatini çekti. Yanına yaklaştı ve "Evlat, neden böyle kederli oturursun?" diye sordu. Hasan hikayesini anlattı. Annesini geride bırakışını, rızkını arayışını ve kapıların yüzüne kapanışını. Hacı Mansur adamın dürüstlüğünden etkilendi ve "Benim kervanımda develere bakacak, emanetleri koruyacak güvenilir birine ihtiyacım var. Gel benimle çalış" dedi. Hasan sevinçle kabul etti. İşine o kadar sadıktı ki kervandaki her malı kendi canı gibi koruyor, develerin bakımını en iyi şekilde yapıyordu. Hacı Mansur kısa sürede Hasan'ın bereketini fark etti. O geldiğinden beri kervanlar hiç zarar etmiyor, yolları hep açık oluyordu. Aradan aylar geçti. Hasan oldukça iyi para kazanmıştı. Ancak kalbi hep kasabadaki annesindeydi. Bir gece rüyasında annesinin hastalandığını ve kendisini çağırdığını gördü. Sabah olduğunda hemen Hacı Mansur'un yanına gitti.
"Efendim," dedi. "Benim gitmem lazım. Annem beni bekler." Hacı Mansur Hasan'ı bırakmak istemese de bu evlatlık görevine saygı duydu. Ona çalıştığının kat be kat fazlasını altınlar ve değerli kumaşlar vererek yolcu etti. Hasan yolda hiç durmadan sadece annesine kavuşmak için atını mahmuzladı. Kasabaya vardığında evinin kapısının önüne bir kalabalığın toplandığını gördü. Kalbi ağzına geldi. Acaba geç mi kaldım diye düşündü. Koşarak içeri girdiğinde annesinin yatakta yattığını ama nefes aldığını gördü. Annesi gözlerini hafifçe açtı. Hasan'ı görünce yüzüne bir nur geldi. "Oğlum," dedi kısık bir sesle, "seni bekliyordum. Her gün pencereye baktım ve Allah'ım, oğlum hayırlı bir haberle, hayırlı bir rızıkla dönecek diye dua ettim. Duam kabul oldu." Hasan annesinin ellerine sarılıp ağladı. Getirdiği altınları ve kumaşları annesinin önüne serdi. "Bak ana," dedi, "senin duan beni gurbette korudu, bana kapıları açtı." O günden sonra Hasan getirdiği kazançla kasabada bir aşevi açtı. Yoldan geçenlere, fakirlere, yetimlere annesinin adına yemekler dağıttı. Annesi ise birkaç yıl daha yaşadı ve Hasan'ın kucağında, dudaklarında dua ile ruhunu teslim etti. Hasan annesini defnettikten sonra aşevinin kapısına şu sözü yazdırdı: "Anne duası rızık kapılarının en güçlü anahtarıdır." Şehirdeki Hacı Mansur bile kasabaya gelip Hasan'ı ziyaret etti ve "Senin bereketinin kaynağını şimdi anladım evlat. Sen sadece develere değil, bir gönle bakmışsın," dedi. Hasan'ın hikayesi bozkırda rüzgar gibi yayıldı. İnsanlar anladılar ki rızık sadece çalışmakla değil, bir büyüğün, bir mazlumun gönlüne dokunmakla çoğalırdı. Hasan ömrünün sonuna kadar o küçük kasabada huzur içinde yaşadı. Ne zaman biri darda kalsa hemen Hasan'ın kapısını çalar ve o meşhur nasihatini dinlerdi. Eğer dünyada kapılar yüzüne kapanıyorsa, önce evindeki kapıyı çal ve annenin duasını al. Gökyüzünün kapıları ancak o zaman açılır.